Ya üstünde lekeler çıkmaya başladı galiba. Mama biraz dokundu.
Kemiği yerine yerleştirdik. Hiçbir sıkıntı yok, merak etmeyin. Yalnız bu gece burada kalsın, siz evde zapt edemeyebilirsiniz. Toparlamayacak bu arada.
Sağ olun. Oh, rahat bir nefes aldım. Ben yarın uğrarım.
Geçmiş olsun. Ah, Sedef Hanım. Hayırdır, neyi var ufaklığın?
İki gündür hiçbir şey yemiyor.
Allah Allah, bu obur. Kızım, neyin var senin?
Yani kasaptan ciğer de aldım ama onu bile yemedi.
E, aşık olmuş olmasın?
<laughs> Oluyor mu onlarda da öyle insanlardaki gibi?
Alayım ben onu. Biz şimdi bir muayene edelim. Olmadı röntgen çeker, ne olduğunu anlarız.
Tamam.
Siz buyurun. Kızım geçti tamam. Geçti, geçti, geçti. İsmet, e, hanımefendiyi kenara alalım. Sonra da buraları bir temizleyelim. Kedimizi çıkarırız.
Eh, alacağın olsun senin. Bir de çobanım diye yiyor beni.
Gülizar! Gülizar! Gülizar dursana, bütün gün peşinde mi koşacağım? Gülizar! Yine nereye gidiyorsun acaba? Ha? Bakıyorum bugün kabına sığamadın maşallah.
Benim bir kabım yok damat. Bana uydurdukları kapların hiçbirine sığamadım ben. Hepsini çatlattım. Millet de bana bir kap ayarlamaktan vazgeçti zaten çoktan.
Ha belli oluyor, belli oluyor. Daha bir cevap ver, nereye gidiyorsun? Bak, cenazedir, avukattır, üçüncü bir bomba patlatacaksan eğer hiç...
Tamam, tamam, tamam. Mezarlığa gidiyorum. Onunla konuşacağım. Söyleyeceklerim var.
Hah, son noktayı koyayım diyorsun. Git bir de rahmetliyle kavga et, tam olsun.
Ya şimdi herkes gitmiştir. Kimse kalmamıştır orada. Ondan.
Ha, nasıl gideceğini biliyor musun?
E sorarım, bulurum.
Of Gülizar, of.
Merak ediyorum. İnsan azıcık gördüğü birini, kısacık bir rüyayı hep aynı ağrıyla özler mi? Böyle mi olacak şimdi bana? Hep aynı ağrıyla mı özleyeceğim seni? Omzuna dayamıştım ya başımı anne. Şey, tıraş kolonyanın kokusu geldi burnuma. Bir de ceketinden naftalin. Azıcık. <laughs> Tabii kaç zamandır giymemiştin kim bilir. İşte o an ben ne yaptım biliyor musun? Ben böyle kısacık bir geçmiş kuruverdim kafamda. İkimize bir geçmiş. Hiç yaşamadık. Evet. Olsun ama. Fasulyeden de olsa bir hatıra işte. Bayrammış. Ben küçükmüşüm. Sen bana kırmızı, böyle tokalı bir ayakkabı almışsın. Bizim orada ulu bir çınar var. Böyle kocaman, masaldaki iyi yürekli devler gibi. Heh işte onun altında oturmuşuz. Sen bana, sen bana gazoz almışsın. Böyle bayram yerine bakıyoruz öyle. Ama böyle cıvıl cıvırız. Rengarenk. Tamam mı? Güzel mi? Ben bunu seçtim bize. Hiç yaşamasak da ben seni hep böyle hatırlayacağım. Münker'le Nekiş sorarsa oralarda sana, sen de bunu anlat onlara. Korkma. O çınar hala orada. Dimdik duruyor. Korkma. Söylemez sırrımızı kimseye. Geldiler der soran olursa. Buradalardı. Ben gördüm onları. Seni affettim baba.
Hakkım helal olsun.
Gülizar. Teşekkür ederim.
Küçük insanlar da var. Küçük insanlar da var. Küçük insanlar yaşar. Büyük insanlar ölür.
Neydi bu? Yani bu mırıldandığın neydi?
Hiç. Öyle işte.
İyi peki. Sen öyle diyorsan. Ben seni değirmene bırakayım. Sonra uğrarım yanına.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
E ben de bir işin ucundan tutuvereyim diyorum. Telaşeniz büyük.
Olur mu öyle şey? Herkes yukarıda duada. Sen de çık yukarıya. Hem dünür kısmısına iş görmek yakışır mı? Hadi.
Aman ben girmeyeyim şimdi oraya. Bir sürü kalabalık, bir sürü tanımadık insan.
Ay, tanımadık olur mu hiç Zemzem abla? Artık hepsi senin de ahbabın. Hiç sokulmuyorsun ki aralarına. Mine çok üzülür bak.
Yok yok, sevaptır kızım. Ölü evinde hizmet etmek. Hah, ben de en iyisi ayranları koyuvereyim.
Heh, koy bakalım. Ver şunu bana.
Babaannem servise başlasınlar dedi, dua bitiyor.
Tamam.
Aa Zemzem anne, senin ne işin var burada?
E, ayranları koyayım dedim kızım.
Aşk olsun Şükriye abla, Zemzem anneme iş mi yaptırıyorsun?
Yok be kızım. O kadar söyledim ama inatla yapmak istiyor. Ne yapayım?
Lütfen hadi siz benimle gelin. Yani olacak iş değil, yaparlar onlar. Ben de diyorum neden duaya gelmedi? Ya siz baş köşede oturmanız gerekirken çok üzüldüm ama hadi.
Yok kızım, ben buradan dinledim.
Olmaz öyle şey lütfen.
Isınamadı gitti Zemzem şunlara.
E ne yapsın kadın abla? Candan Hanım her gördüğü yerde burun kıvırıyor. Zaten bunlar nasıl dünür olacak anlamadım ben.
Kim bilir.
O Mine cadısı herkesi mum eder, saydırır kaynanasını. Siz hiç merak etmeyin. Zaten bir istesinler bütün hava değişir.
Murat da yok ortalarda. Erkekler tarafında da hiç görmedim. Zaten bu işin gönüllüsü Veysel abi, ben size diyeyim. Murat pek sokulmuyor.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.